Tamam. Tamam ablacığım. Tamam. Tamam ablacığım. Başarılar.
Bugün Adıyaman'ımızda hem Türkiye Belediyeler Birliği'mizin hem de İstanbul Büyükşehirimizin çok kıymetli başkanlığı ve yine Büyükşehir Belediye Başkanlarımızı misafir ediyoruz. Adıyaman için tarihi bir gün. Adıyaman Belediyesi'ne yapmış olduğunuz ziyaret için teşekkür ediyoruz. Şehrimize şeref verdiniz, onur verdiniz. İlçe İstanbul'dan gelen belediye başkanlarımız, milletvekili arkadaşlarımız burada. Hepsine teşekkür ediyoruz. Tabii altı Şubat'ı yaşamış, büyük bir yıkım yaşamış şehre böyle kıymetli bir heyetin ziyarette bulunması, acılarımızı <clears throat> paylaşması kentimiz için önemli, şehrimiz için önemli. Ee, Sayın Başkan, inanın ki sizin gelişinizin haberi bile Adıyaman'da büyük bir heyecana, büyük bir coşkuya sebep oldu. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz burada, bizim belediye binamız yıkıldı. Valiliğimizin bize tahsis ettiği iki katta hizmet vermeye çalışıyoruz. Belediye binamızın inşallah yarın hizmet binamızın temelini de atacağız. Depremle savaşıyoruz. Yaraları sarmak için mücadele ediyoruz. Bu mücadelemizde sizin desteğinizin yanımızda olması bize büyük güç verdi. Onur verdiniz, şeref verdiniz. Sağ olun.
Rahman Başkanımıza teşekkür ederiz. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, Türkiye Belediyeler Birliği olarak son yaptığımız encümen toplantımızda kıymetli encümen üyelerimizle beraber bir sonraki toplantımızı deprem bölgesinde yapalım ve Türkiye Belediyeler Birliği'nin ilk büyük destek paketini de deprem bölgesinde yara almış ve büyük mücadele veren belediyelerimize destek olarak açıklayalım ortak kararını almıştık. Bugün o karar karşılığında Adıyaman'dayız ve bütün encümen üyelerimizle birlikte birazdan Adıyaman'da toplantımızı yapacağız ve birlikte deprem bölgesine dair düşüncelerimizi ve burada o günden bugüne yürüyen süreçle ilgili önerilerimizi ve geleceğe dair önerilerimizi, duygularımızı paylaşacağız. Tabii Adıyaman'dan on bir şehrimize bir bakış oluşturacağız. Ee, özellikle bugün elbette değerli dostum, sevgili kardeşim e, ve Adıyaman'da e, gerçekten değerli bir başarı elde ederek büyük bir sorumluluğu üstlenmiş olan Abdurrahman Tutdere nezdinde bu bölgede yapan, görev yapan bütün belediye başkanlarını bu dönemde verecekleri hizmetin bir kutsal hizmet olduğunu, Bu dönemde ortaya koyacakları performansın tarih boyunca unutulmayacağını kendilerine hatırlatmak isterim. Çünkü hepimizden çok daha önde, çok daha kutsal bir görevin içerisinde olacaklar. Bir seferberlik duygusuyla çalışıyorlar ve çalışacaklar. Dolayısıyla biz de Türkiye'mizi bütün belediyeleri, bütün yerel yönetimleri olarak güçlü bir dayanışmayla bu bölgedeki bütün yerel yöneticilerin ve belediye başkanlarımızın yanındayız. Onların güçlü olmasını istiyoruz. Onların bir an önce güzide şehirlerimizi, beldelerimizi ayağa kaldırmalarını istiyoruz.
Kralların e, evet, heykelleri, cendere, tarihi.
Heykelleriniz güzel.
Tamam. Buradayız. Buradayız efendim. Tamam. Evet.
Şeyi de alalım.
Çekiyoruz.
Evet.
Çekiyoruz. Çekiyoruz.